Evet arkadaşlar, 7 kişilik bir yarıştan daha hepinize merhaba. İnşallah umduğum gibi güzel bir yarış olacak. Hadi bakalım pabucu yaralım. Hadi oğlum. Hadi. Millet etraftan geliyor. <laughs> Bana çarpıyorlar. Bak şunlara. Lan, lan, lan siz kimsiniz bana çarpıyorsunuz ha? Öyle bir yetkiniz var mı lan sizin? Of. Lan ne yaptık? Adama bakacağız diye nelere geçtik. Hadi hadi T20 takılma sakın bir yerlerde. Lan güzel. Güzel. Güzel T20. Hadi koçum. Yapış. Oğlum adam ne ara geçmiş lan beni? Vay ibine. <coughs> Kaptır oğlum. Kaptır. Oğlum düzgün sürtsene lan şu arabayı. Düzgün sürtsene lan. Ağzına burnunu kırmamı mı istiyorsun illa? İlla bana Bünyamin abi benim ağzımı burnumu kır diyorsun. Koş yapıştır oğlum haydi. Tam direğe gömdük böyle yani. Neyse adamı geçtik yani, yapıştırdık gidiyoruz kardeş. Göm oğlum. Hadi oğlum. Hadi benim canım. Hadi benim anam benim. Haydi. Bu yarış senin olacak. Et 20. Çarpma lan. Aferin. Aferin. Gavatları bayağı bir yerde bıraktım. Ulan T20 ben seni var ya. Uçacağız oğlum, uçacağız. At at at. Hop süper. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış ve birinciliğe doğru koşuyoruz. Evet. Evet sayın seyirciler, karşınızda Batu. Batu koşuyor. Dört nala koşuyor hem de. Altında 4 beygirlik bir motoru var. Şaka lan şaka, ne 4 beygiri. Kaç yüz milyon beygiri vardır bunun, bilin bunu. Ama Bremen. Bremen. Nereye gideceğiz lan? Oğlum Allah cezanı, az daha görmüyordum. Bremen, Bremen birinciyiz Bremen. Bremen birinciliği kaybedeceğiz. Alamayacağım. Bremen. Bremen alamadım. Ha, oğlum lan. A, sakın, sakın, sakın. Aman tanrım, adam bitirdi. İnanmıyorum. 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 Hayır. Olamaz. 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 İnanmıyorum ya. Böyle bir şanssızlık olamaz abi ya. Birincilik gitti. 10.000'de yatırmıştım. Gerçi para önemli değil ama. Abi ya. Böyle bir talihsiz olamaz ya. Talihsizlik, böyle bir talihsizlik olamaz. Bu sefer iki kişiyiz. Yapacak bir şey yok. Kendi motorum da yok. Böyle tikindirik bir motorla yarış yapacağız. Evet, ilk atlayışımızda suya düşmüş bulunmaktayız. Yani suyun tadına baktık. Lan ne oluyor? Allah cezanızı. Hadi Akuma'nın gücü adına. Abi böyle ki lan motordan <laughs> niye iniyorsun gerizekalı adam. Allah cezanı vermesin seni. Adam bildiğin motordan indi ya lan. Lan inme Allah'ım. Abi deli olacağım ya. Biraz geriden gelelim olmuyor. Çok yavaş. Direkt buradan. Yok artık ya. Böyle bir şans yok abi bende ya. Vallahi billahi. Şuraya bak. Hadi canım benim, hadi. Süper. Süper. Lan. Girdik suya. Suya girdik. Söveceğim artık. Hops, gittik.
Heh, sonunda be. Evet arkadaşlar, sonunda oraya geçtik. Lanet bir bölümden ibaret orası. Lanetliyoruz o bölümü. Ya şöyle böyle güzel güzel olsun yani, böyle bu tarz zıplamalı olsun yani buralar. En azından bir şey olur. Şuraya bak, gene başladık. Gerçi burası zorlayacak bir yer değil ama uçuyoruz kaçıyoruz, uçuyoruz kaçıyoruz. Motorcuyuz biz her zaman. Allah <laughs> cezanı vermesin senin. O kadar yer varken gittin o araya düştün. Hay senin ben <laughs> takıldığın yere. Ya bir de burası mı vardı? Allah'tan geçtik. Oğlum adam girdi işte, ne güzel. Niye düşüyorsun? Adam motordan indi. <laughs> Hadi oğlum. Göster kendini. Allah belanı vermesin senin. Yavaş dur. Dur. Sakin dur. Dur oğlum. Öyle heyecan yapma. Kırık dökük otobüslerin içinden geçiyorsun. Heyecan yapmanın bir alemi yok. Düşersen kırarım kafanı. Buradan nerede? Üstten gidelim. Niye? Alttan. Aslında üstten daha iyi olabilirdi. Olsun, alttan da giderik. Bu da bir yol sonuçta. Ve checkpoint yok. İnanmıyorum. Abi bu yarış bitmez. Ha, bak üstten gelseydim basit, alttan geldiğim için inanılmaz bir şekilde dolandırmaya çalışıyor beni. Demek ki neymiş? Falan filan. Demek ki neymiş hacı? Buradan aşağı düşmeyecekmişsin. Of. Senin şarap çanağına tüküreyim ben. Gavurun dölü. Tabii kesinlikle bu bölümü yapan bir gavurun bir dölü. Abi sana ne oluyor orada ya? Deli olacağım. Motora bak ya. İsyan bayrakları çıkarttı orada. Allah Allah. Bir sağa atıyor bir sola atıyor orası beni ya.
Oğlum bak sana Johnny dedim. Sins dedim. Olmuyor bu yaptığın. Vallahi billahi olmuyor. Allah'ım. Yok vallahi yok. Bu bölüm bitmeyecek yani. Yok yok. Finish him.